Sistemiyle araçları sorgulayacağız efendim. Yani araç...
Plaka düşer düşmez hemen buraya geliyor musunuz?
Evet efendim. Evet efendim. Aracının herhangi bir sakıncalık durumu var.
Arkadaşlar da burada efendim.
Merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Mutlu yıllar. Hanımefendiyi alıp nereye gidiyorsunuz?
Öncelik yayayla, kırmızı ışıkla alakalı trafik şeylerimizi.
Evet. Şu da bizim çikolatamız, birer tane. Yolda giderken ağzınız tatlansın.
Çok teşekkürler.
Peki, hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler.
Nice mutlu, hayırlı yıllar diliyorum. İşten geliyorsun. Abi. Nerede çalışıyorsun?
Adem abi.
Peki. Ev ne tarafta? Tamam, Topakkaya, hadi bakalım. Evde çocuklar var mı? Kaç çocuk var? 5 tane al bakalım.
Yavrum şu şeyden bırak. Elini yakma. Ver. Şunu bak. Sen bana şuraya bir tanesini al.
Hayır hayır, problem yok.
Bana şimdi buradan şey yapalım.
Evet, şöyle.
Ya şöyle açık tabii.
Bu işte usta olan.
Ankara'da yapacağım.
Vallahi ama bunu kim yaptı?
Arkadaşlar da otursun Sayın Valim bunlar.
Gerçekten güzel yapmış ama. Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Sayın Valim.
Allah Allah. Nerede diğer arkadaşlar nerede?
Karşıda var Sayın Valim.
Mutlu yıllar.
Ahmet biraz geri.
Hadi. Bir tane daha al sen. Senin kilo problemin yok. <laughs> Hadi başa al. Siz gençsiniz ya. Ha. Hayırlı geceler. Evet, başka? Kim var bir de orada arkadaşlarımız var, onlara da. Al bakalım.
Halis el baklavası.
Tamam arkadaş ışık var.
Vallahi yapamam. Hadi bakalım.
Muhammed biraz geri.
Hayır öyle değil. Bak nereden alacağız?
Biraz geri arabayı.
Bismillah.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Afiyet olsun. Sağ olun Sayın Valim. Şuradan. Şurada. Evet, hadi al bakalım. Afiyet olsun. Annenin yaptığı kadar güzel mi? Bir bak bakalım. Hadi.
Yavuz kafanı sakın kaldırma.
Sen bayağı yapsana girebilir.
Geçmeyelim abi.
Hadi bakalım. Gel. Aç. Hadi bismillah. Evet. Teşekkür. Son akşamını 10 dakika kala inşallah 2022'ye gireceğiz. Şu anda Aksaray'da hem emniyet mensuplarımızla, jandarma mensuplarımızla beraber 2022'ye giriyoruz. Herkes ailesiyle giriyor. Bizim de ailemiz, arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız. Şimdi bazen birbirimize mesaj gönderirken şöyle diyoruz: 2022 yılı size huzur ve mutluluk getirsin. Değerli arkadaşlar, huzur ve mutluluk insanın kendisindedir. Bulunduğu ortamdadır, mekandadır. Kendi iç dünyasındadır. Siz huzurlu ve mutluysanız gittiğiniz her yeri de huzurlu ve mutlu yaparsınız. İnşallah biz Aksaray'daki güzellikleri, sevgiyi, saygıyı, birbirimize olan hoşgörüyü 2022 yılına da taşıyacağız. 2022 yılının sizlere, bizlere, milletimize, vatanımıza Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah 2022 yılı 21 yılından daha iyi, daha güzel, daha mutlu ve daha huzurlu olur. Burada yapmamız gereken en önemli şey şu. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti stratejik konuma haiz bir konumda biliyorsunuz. Biz hep birlikte bu cennet vatan ülkemizi daha güzel, daha iyi, daha yaşanabilir hale getirmek için el birliğiyle inşallah çalışacağız. Bugün gerçekten arkadaşlarımızla birlikte yol kontrollerini de yaptık. Siz de gördünüz. Aksaray'da İç Anadolu'nun en huzurlu şehirlerinden birisi. Bu şehrin daha huzurlu, daha mutlu olması için sizler, bizler, arkadaşlarımız el birliğiyle çalışacağız inşallah. Ya en duygusal anı da şu. Şu anda herkes evinde eşiyle, çocuklarıyla 2022 yılını beklerken bizim jandarmamız, polisimiz bizim huzurumuzu, mutluluğumuzu 2022 yılına daha huzurlu ve mutlu girmemiz için gece gündüz burada nöbet tutuyor. Bizleri daha huzurlu olmamız için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Cenab-ı Allah onlara zeval vermesin. 2022 yılının hepimize sevgi, huzur, mutluluk anlamında, birlik, beraberlik anlamında güzellikleri getirmesini diliyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 32-10 merkez.
Sayın 32 emirleriniz efendim.
İyi nöbetler arkadaşlar. Sizlere yılbaşının ilk dakikalarında birkaç şeyi söylemek isterim. Biz buradayız, Aksaray'dayız. Çünkü bizim gözümüzle, bizim yüreğimizle, bizim hislerimizle ve gecenin bu saatinde sizlere selam vermek istedik arkadaşlarımızla birlikte.
Bakmayın öyle bile.
Sizin kızınız mı?
Benim kızım Kayseri'den geldi.
Ciddi mi diyorsun? Denk mi geldi?
Yok yok. Bacanağım.
Ya babamın bugün doğum günüydü.
Öyle mi?
Evet.
Hadi.
Kayseri'den getirdik.
Bunu kim yaptı bunları?
Oğlum tıp fakültesinde okuyor o da.
Hadi bakalım buyurun. Sizin doğum gününüz.
Evet.
Hadi, hadi bismillah, hadi buyurun.
Hemen ikram edelim valim.
Hadi baba.
Haydi alkışlıyoruz. Ya sen ne kadar hayırlı bir evlatsın ya maşallah.
Hemen ikram edelim.
Ha?
Valim dilimde olsa o kadar şeysiz gel.
Teyzem sayesinde.
Caz. Emniyet. Haydi bismillah. Hadi bakalım.
Ay Nusret.
Peki.